Saat öğleden sonra dört on beş. Evde öylece geziniyorsun. Belki okuldan, belki de işten yeni döndün. Ya da sadece vakit öldürüyorsun. Birden odanda bir yerlere koyduğun bir şeyi anımsadın. İçeri girdiğinde o korkunç görüntü seni karşılıyor. Kalbinin teklediğini hissediyorsun. Yaşadığın şok görünüşünü bulanıklaştırıyor. Odanın uzak köşesinde, giysi dolabında ya da yatağın altında gecelerini ele geçiren, gördüğün en kötü kabusların başrolü ya da geçirdiğin bir uyku felci sırasında yatağının hemen yanında sabırla son nefesini vermeni bekleyen o yaratığı görüyorsun. Bir insana benzemiyor ama sana baktığında ne kadar yalnız ve umutsuz olduğunu kavramana yetecek olan hayatının son dakikalarını saydığından eminsin. Henüz hayatın bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçmeden acıyı hissediyorsun. Derinin yavaşça soyulduğunu, tüm kemiklerinin kırıldığını hissediyorsun. Sana o kadar yakın ki seni yavaşça öldüren şeyi en beter korkularının somut halini en küçük ayrıntısına kadar görebiliyorsun. O an gerçekten ölmek istiyorsun. Fakat ölemiyorsun. Olabildiğince fazla acı çekmeni istiyor. Ama belki de fiziksel acının artık senin üzerinde bir etkisi kalmadı. Saat öğleden sonra dört on beş. Evde öylece geziniyorsun. Belki okuldan, belki de işten yeni döndün. Ya da sadece vakit öldürüyorsun. Birden odanda bir yerlere koyduğun bir şeyi anımsadın. İçeri girdiğinde aynadaki yansıman dikkatini çekiyor. Aynadaki insan cansız görünüyor. Yavaşça bir bıçak çıkarırken sana doğru bakıyor. O an gelecek olan bir saldırıya ya da öldürmeye hazırlanıyorsun. Ama bunun yerine aynadaki sen sana bakarak bıçakla bir kulağından diğer kulağına uzanan sivri, keskin dişlerini açığa çıkaran bir gülümseme çiziyor. Bu manzara karşısında dona kalıyorsun. Bu sensin. Fakat bu senin asla görmek istemediğin bir halin. Bu senin distopik bir evrendeki halin. Senin yaşadığın gerçeklikte saat öğlen dört on beş. Evde öylece geziniyorsun. Belki okuldan, belki de işten yeni döndün. Ya da sadece vakit öldürüyorsun. Birden odanda bir yerlere koyduğun bir şeyi anımsadın. İçeri girdiğinde aslında neden odana geldiğini hatırlamadığını fark ediyorsun. Ya da ne aradığını. Ve bunu boş verip sadece güne kaldığın yerden devam ediyorsun. Bunun nedenini hiç merak ettin mi?